Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi telefonlarda veya üst düzey Android telefonlarda telefonunuz kilit ekran modundayken, yani telefonunuzun ekranı kapalı iken ekranda belirmesini istediğiniz gerek saat olsun, sabit bir şekilde kalacak tabii arkadaşlar, veya isminiz olsun veya herhangi manuel olarak girdiğiniz bir açıklamayı ekranda sabit olarak kalmasını istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Bunun için yapmamız gereken ayarlar menüsüne tıklıyoruz. Burada şöyle en üstte çekeyim arkadaşlar. Ekran menüsüne giriyoruz ve yukarıya doğru kaydırıp en altta her zaman açık ekran ve kilit ekrana yazan yere tıklıyoruz. Ve burada en üstte şöyle çekeyim arkadaşlar, anlaşılması kolay olsun. Bu özelliğin ismi arkadaşlar her zaman açık ekrandır. Her zaman açık ekran olan menüye tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi burada birçok seçenek mevcut arkadaşlar. Şöyle bir saat olabilir. Şöyle klasik bir saat olabilir. Şöyle isminizi yazıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Veya herhangi telefonunuzun ekranında, yani telefonunuz kilit ekran modundayken ekranda ne görmek istiyorsanız, ne görülmesini istiyorsanız arkadaşlar burada onu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Windows bilgisayar kullananlar bunu çok iyi bilir. Arkadaşlar ekran koruyucu modu vardı. İşte bilgisayarınız belli bir süre açık kaldıktan sonra otomatikman kendini kapatır ve ekranda isim belirdi veya herhangi istediğiniz bir resim veya herhangi bir figür belirdi arkadaşlar. Bu da onun gibi benzeri. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz analog saat modelleri, dijital ve böyle çiçek altında dijital saat olan bu şekil çeşitleri ve gördüğünüz gibi birçok saat çeşitleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar sabit bir şekilde ekranınızda kalacak. Peki bu ne işimize yarar arkadaşlar? Örneğin telefonunuzun kilit ekranının üzerine not yazarsınız arkadaşlar. Ve böylece bu telefonun kime ait olduğunu veya telefonunuzu kurcalayan birisinin bu yazıyla karşılaştığında size ait olduğunu anlamasını sağlayabilirsiniz. Veya geceleyin arkadaşlar bu saat modu sürekli açık olduğu için arkadaşlar telefonunuzu ekran, yani telefonunuzu açmadan veya telefonunuzun ekranını açmadan arkadaşlar saatin kaç olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Burada herhangi bir istediğinizi seçelim. Ben kendi ismimi seçmiştim arkadaşlar. Siz de böyle bir isim seçersiniz veya herhangi burada bir görmek istediğiniz bir şeyi seçebilirsiniz veya en başta gördüğünüz gibi artı işareti var. Özel resim diyor arkadaşlar. Buraya tıklayıp Galerinizde kayıtlı bir sevdiğinizin resmi, sevdiklerinizin resmi, eşinizin, çocuğunuzun, babanızın, annenizin veya kendinizin veya herhangi sevdiğiniz bir objenin resmini ekranda sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu birkaç saniye içinde ekranınızı kapattıktan sonra birkaç saniye içinde ekranda belirecektir arkadaşlar. Ben şöyle dijital, şu yeşil dijital saat modunu seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz renge çevirebilirsiniz. Ben şöyle orijinal renginde yeşilde kalmasını istiyorum arkadaşlar. Saatinizin nasıl gözükmek istediğinizi, nasıl gözükmesini istediğinizde burada seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde gözükmesini istiyorum. Ve tıklıyorum. Uygula dedim arkadaşlar. Başarılı uygulandı. Şu an ekranımı kapattığım zaman kamera ekran kaydesinden çıkacağım için arkadaşlar buraya atlıyorum. Telefonunuzun ekranı arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir saat belirecek veya burada herhangi istediğiniz artık neyi seçmişseniz ekranınızda belirecek arkadaşlar. Ve böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi videoların devamı için arkadaşlar sizden rica ediyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olarak, o değerli yorumlarınızı yaparak, videomu paylaşarak, likelayarak arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Destek olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.